Kıskanmak dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Seniha'nın kazandığını görmek istiyorum, diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kıskanmak dizisinin son bölümünde Seniha ve Halit savaşı beklenmedik gelişmelerle doluydu. Mediha'nın da Seniha'nın karşısında yer alması hepimizi şok etti. Artık Seniha sadece Halit'ten değil, annesinden de intikamını acı bir şekilde alacak. Seniha öyle bir plan yapacak ki, hem annesini hem de Halit'i büyük bir tuzağa çekecek. Mükerrem de Halit'e boşanmak istediğini söyledi. Ama Halit bunu asla kabul etmedi. Artık Halit, Mükerrem'e karşı öfkesini ve şiddetini daha da arttıracak. Peki dizimizde başka neler olacak? Bu videoda sekizinci bölümde neler olabileceğini, Seniha ve Halit savaşının galibini ve Mükerrem'in boşanma mücadelesini birlikte konuşacağız. Hazırsanız, köşkün kapıları ardına kadar açılıyor. Önce yedinci bölüme kadar olan olayları hızlıca hatırlayalım ki, sekizinci bölüm tahminlerimiz sağlam bir zemine otursun. Dizi, Seniha'nın çocukluğundan beri bastırdığı öfkesini merkezine alıyor. Annesi Mediha, güzellik takıntısıyla Halit'i, mükemmel çocuk, ilan ederken, Seniha'yı hep çirkin ördek yavrusu olarak dışlıyor. Bu kıskançlık, zamanla Seniha'nın abisi Halit'e karşı patolojik bir nefrete dönüşüyor. Seniha, Tardi Milü ailesinin mirasını korumak ve intikam almak için Halit'i Nalan'la evlendirmeyi planlıyor. Ama işler tersine dönüyor. Halit, Nalan'ın kuzeni Mükerrem'e aşık oluyor. Bu evlilik, Seniha'nın planlarını bozsa da, o yine de destekliyor çünkü Mükerrem'i manipüle edebileceğini düşünüyor. Önceki bölümde gerilim zirveye ulaştı. Seniha, okul arkadaşı Aslıhan'dan öğrendiği sırla adeta yıkıldı. Yıllar önce onun eğitimini bitirmesini engelleyen Halit'in ta kendisiydi. Sınav günü Selim Hoca'yla yüzleşen Seniha, abisinin onu nasıl yok ettiğini öğrendi. Ve bu, kardeşler arasında ilk büyük hesaplaşmanın fitilini ateşledi. altıncı bölümde ise Seniha, Nalan ve Nüset'in ilişkisini keşfetti. Nüset'in, Seniha'nın gençlik aşkı Mükerrem'le gizli bir geçmişi vardı. Seniha intikam için Halit'i Nalan'a karşı kışkırttı. Polisleri eve çağırdı. Mediha'nın komadan uyanma ihtimali gerilimi iyice yükseltti. Halit, karısı Mükerrem'in Nüset'le olan eski bağlarını şüpheyle izlerken, Seniha köşkte bir gölge gibi dolaşıyordu. Romanın ruhuna sadık kalan dizi, burada psikolojik gerilimi zirveye taşıdı. Kimse masum değil, herkes zehirli bir örümcek ağına yakalanmış durumda. Yeni bölümde hesaplaşma teması romanın orta bölümlerindeki gibi bir dönüm noktası vaat ediyor. Tahminime göre bölüm, Seniha'nın doğum günü sürpriziyle başlayacak. Köşk bir savaş alanına dönecek, ihanetler su yüzüne çıkacak, miras kavgası alevlenecek.
Bölümün açılışı büyük ihtimalle Mediha'nın hastane odasında uyanmasıyla olacak. altıncı bölümün sonunda yaşanan polis baskını, annenin hafızasını tetikleyecek. Eğer Mediha, Seniha'nın onu ittiğini hatırlarsa, köşk artık bir ev değil, bir hapishaneye dönüşecek. Seniha panikle Halit'i suçlayacak. Senin yüzünden annem öldü. Bu abi kardeş savaşını fiziksel bir çatışmaya çevirebilir. Belki bir tokat, belki kırılan bir vazo. İzleyiciler Seniha'nın meydan okuyan hallerini seviyor ve burada o, ilk kez Halit'in otoritesine doğrudan başkaldıracak. Orta kısımda Nüzhet ve Mükerrem'in geçmişi flashbacklerle açılacak. Seniha, Nüzhet'i köşkte saklarken, Mükerrem'in düğün gecesi Nüzhet'e fısıldadığı sırrı öğrenecek. Bu sır, Seniha'nın Mükerrem'e karşı kinini daha da körükleyecek. Tahminimce Seniha, Mükerrem'i ifşa etmek için Halit'i manipüle edecek. Halit, karısının ihanetini öğrenince, kıskançlıkla deliye dönecek. Romanın ruhuna uygun olarak, İstanbul'un sisli sokaklarında bir kovalamaca sahnesi olabilir. Nüzhet kaçar. Seniha peşinde. Nalan ise intikamını tatlıya bağlayacak. Belki Halit yalan bir mektup yazarak Seniha'yı suçlayacak. Bölümün doruk noktası, miras toplantısı olacak. Paşazade ailesinin avukatı annenin vasiyetini açıklarken, Seniha yıllardır sakladığı kanıtlarla Halit'in okul sabotajını ifşa edecek. Köşkte fırtına kopacak. Halit, seni korumak içindi, diye savunacak, ama Seniha haykıracak. Beni yok ettin. Mükerrem bu kaosta tarafını seçecek, belki Halit'ten yana olacak ama içten içe Nüzhet'i özleyecek. Son on dakika, tam bir ters köşe. Mediha eve dönecek ve ilk cümlesi, Seniha, sen, olacak. İzleyiciyi dokuzuncu bölüme kilitleyecek gizemli bir final. Genel tempoya bakarsak, dizi altıncı bölümdeki polis baskınıyla yükselttiği gerilimi sekizinci bölümde duygusal derinlikle dengeleyecek. Gelelim asıl soruya. Bu zehirli kardeş kavgasında kazanan kim olacak? Analizime göre kısa vadede Seniha bir zafer kazanacak, ama uzun vadede, bu savaş ikisini de yok edecek. Tıpkı romanın trajik sonundaki gibi. Seniha'nın gücü manipülasyonda yatıyor. beşinci ve altıncı bölümlerde Halit'i Nalan'a karşı kışkırtarak onu piyon gibi kullandı. sekizinci bölümde de benzer bir taktik izleyecek. Mükerrem'in Nüzhet sırrını kullanarak Halit'in evliliğini sarsacak. Bu Halit'i duygusal olarak çökertirken, Seniha mirasın yarısını kaparak maddi üstünlük sağlayacak. Ama Halit güçlü, zengin, bağlantıları geniş. Romanında olduğu gibi toplumdaki statüsünü kullanarak Seniha'yı ezecek. Polis bağlantılarıyla onu suçlu duruma düşürebilir. Asıl kazananı belirleyecek olan, annenin uyanışı. Eğer Mediha Halit'i korursa, Halit galip gelir. Ama tahminime göre, bu kez Seniha kazanacak. Yalnız küçük bir zafer olacak, çünkü intikam onu daha da yalnızlaştıracak.
Savaşın asıl kazananı, kıskançlık olacak, ikisini de yutacak. Dizinin yönetmeni Nadim Güç'ün röportajında dediği gibi, kıskançlık en büyük intihar. İşte bu, sekizinci bölümün ana teması. Mükerrem'in hikayesi ise dizinin en trajik katmanlarından biri. Hafsanur Sancaktutan'ın canlandırdığı bu karakter, çocukluğundan beri kuzeni Nalan'la kıyaslanmış, kıskanç bir ruha dönüşmüş. Halit'le evliliği rüya gibi başlıyor. Zenginlik, statü, saygı ama dördüncü bölümde Nüsret'le geçmişinin ortaya çıkması her şeyi değiştiriyor. Halit, karısının ihanetini öğrendiğinde kıskançlık onu bir canavara dönüştürüyor. sekizinci bölümde Mükerrem boşanma davası açacak ama başarı şansı düşük. Çünkü bin dokuz yüz yirmiler Türkiye'sinde kadınlar için boşanma, toplumsal bir intihar. Ailesi onu terk edecek. Halit'in avukatlığı davayı ezecek. Tahminime göre Mükerrem Nüsret'e koşacak ama Seniha engel olacak. Bir sahnede Mükerrem, Halit'e, "Beni sevmiyorsun, sadece mülkünüm," diyecek. Halit ise, "Sen benim zaafımsın," diye yalvaracak. Boşanma olmayacak ama ayrılığın tohumu atılacak. Romanın sonuna sadık kalırsa, Mükerrem trajik bir figür olarak kalacak, aşkı uğruna her şeyini kaybedecek. İzleyici içinse umut. Hafsanur'un duygusal performansı Mükerrem'i bir kurban kahramana dönüştürecek. Ve yorumlarda göreceğiz. Mükerrem haklı, Halit toksik diyen binlerce izleyici. Yeni bölüm, kıskanmakı zirveye taşıyacak. Seniha Halit savaşı Seniha'nın lehine dönerken, Mükerrem'in boşanma hayali suya düşecek. Ama dizi bize bir kez daha hatırlatacak. Roman gibi, kazanan yok, çünkü kıskançlık herkesi yutuyor. Sizce kim kurtulacak? Seniha mı? Halit mi? Yoksa Mükerrem mi? Yorumlarda paylaşın. Köşkün sırları bitmez. Kıskanmak dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.